Papyrus oynuyoruz.
Şu an duyduğum ses kuşlara ait değil.
Sans'ın yanında Papyrus gitmez mi?
Bu sesin kimden geldiğini hemen Sesi çıkaran Saadettin.
Gider.
Ne istediğini başta anlayamadım.
O yüzden Papyrus yapacağım.
Herhalde yemek istiyor diye düşündüm.
Papyrus. Sen şöyle geç. Seni bir yakalım biz. Yani
Bir kuştan beklenemeyecek bir şakasını yaptım. Yaparsak bakalım ben biraz eğer sabah bu şeyin gözüne fazla önceden kızım inanılmaz. Balığım akvaryumun dibine inmiş ve hareketsiz duruyor. Başlangıçta ne olduğunu anlayamadım. Ben geçtim. Tarafı iPhone'da nasıl Hissiyatı Islak mendil ambalajı mı yoksa bu tatlı timsah mı? Kızım ıslak mendil ambalajını seçti. Peki ıslak mendil mi yoksa bu sevimli aslan mı?
Ama
Tabii ıslak mendil. Peki ıslak mendil mi maymuncuk mu? Maymuncuğa da ıslak mendil. Bakalım kızım buna ne diyecek? Islak mendil mi? Burhan mı? Burhan bebeğini çok seviyor. Bebeğin balığını çok seviyor. Ama şu anda kişisel ıslak mendil sanırım. Eğer Burhan sakın kişisel algılama. Ben olsam seni seçerdim. Tarafı iPhone'da nasıl Islak evcil hayvan odasını yeniliyoruz.
Allah belanı.
Aslında evcil hayvanları birkaç ay sonra bambaşka bir yere götürecekler ama bu evde kapatmayacağımız için bu evdeki odayı da yenilemeye karar verdik. Evcil hayvanlarımın bu sefer ahşap raflarda herhangi bir kuş kimler yaptı. Bunu Dursun'un rafında hesap etmiştik ama o olmadı. O raf boş kaldı. En tepeye Dursun ve Volkan'ı da koyduktan sonra evcil hayvan odasını yeniliyoruz. Japon balığımı tartarak yaşını hesap ettim.
İşte bundan sonra healing'e giriyoruz.
Öncelikle akvaryumdan bardağıma su alıp bardağın darasını aldım.
Healing yani iyileştirme.
Sonra darasını aldığımız bardağa da balığı koyduk. Balık sekiz gram çıktı. Sonra da balık akvaryumda yüzerken uzunluğunu ölçtük.
Ondan sonra üstüne ayarlıyoruz.
Uzunluğu da beş santimetre çıktı. Bu hesaba göre balık henüz üç dört aylıkken yüzerken Japon balıkları otuz sene yaşayabiliyorlarmış.
Ama çok zor. Ama neyse, sizin için bu her şey değer.
Japon balık evcil hayvan odası Balığın uykusu biraz ağır. Bu yüzden o uyurken onu çizmeye karar verdim.
Çünkü aboneleriniz çok gerekiyor.
Sağ yüzünü ve sol yüzünü çizdim. Çok. Japon balığımı tartarak yaşını hesap ettim.
Lütfen abone olun.
Evcil hayvan odasını Japon balığımın balığın uykusu biraz ağır.
Hmm.
Biliyorum ki benim balığım uyuyor ama bu çok farklıymış. Balkon videosunu attığımda o kadar hamster deneyimimden sonra asla beklemediğim bir şey daha göstereceğim.
Bakın biz şunu yapıyoruz. Şu Sans and Papyrus'u yapmaya çalışıyoruz.
Tüy toplama rulosu'yla. Bir gelecekten asla beklemediğim bir şey varsa o da tüylerin dökülmesi.
Çünkü bütün paramı sizin için harcadım.
Hamster'a burada bir sürprizle karşılaşıyorum.
Ve bitti.
Birkaç saniye sonra daha sonra çıkan tüyler. Her gün yeni bir sürprizle karşılaşıyorum.
Lütfen like atmayı unutmayın.
Yalnızca dört saniye hamster çizmeye göstereceğim. Şu an duyduğunuz ses kuşlara ait değil. Bu sesin kimden geldiğini hemen göstereceğim. Sesi çıkaran Saadettin. Ne istediğini başta anlayamadım. Herhalde yemek istiyor diye. Ve yiyecek şeyler gitti tüm mutfağa koştu. Maydanozu yedikten sonra çok kısa süre sustu. beş altı dakika kadar. Sonra tekrar başladı ve gece boyunca devam etti. Ne zaman yanına gidip ilgilensem Yani tam bir bebek ve sürekli ilgi bekliyor. Şu an duyduğunuz kuşunuzu yavaşça öldürün. Yiyeceklerinizden ya da içeceklerinizden kesin. Bunu yapmanız onun hayatında kalmaz. Kuşunuzu kafese kapatıp yalnızlığa terk etmeyin. Bu ruhen küçülmesine sebep olur. Son kullanma tarihi belli olmayan açık yemler vermeyin. Kafes temizliğine ve yem su değişimine özen gösterin. Kirli kafesler kuşların yaşam kalitesini doğrudan etkiler. Kuşunuzun duş almış olmasını önemseyin. Kuşunuzun yavaş yavaş ölmesini istemiyorsanız bunlara dikkat edin. Kuşunuzun tüyüne yemek bulaştıysa en kolay nasıl temizlersiniz? İhtiyacımız olan tek şey un. Unu yemek bulaşan yerin üzerine hafifçe serpiyoruz. Birkaç dakika bekledikten sonra kalıntıların hiçbir yere bulaşmadan çıktığını göreceksiniz. Un sayesinde tüyler yüzeysel yağdan da arınmış oluyor. Kalan unu yumuşak bir fırçayla tüylerden uzaklaştırıyoruz. Bu arada kuralımız yağlı bir yemek değil, kuş bunlar. Kuşumuzun tüyüne yine dikime isim veriyoruz. Günlerdir ismi yok, artık zamanı geldi. Bu kutuların her birinde isim yazıyor. Hangisine girerse ismi o olacak. Kutulara girmesi için bırakıyoruz ve yürümeye başlıyor. En baştakine girecek gibi yapayım ama girmedi. Dikkatini toplayabilmesi için ona biraz maydanoz verdim.
Eldiven yapmak çok kolay.
Maydanoz işe yaradı sonunda kutulardan birine zıplayarak girdi.
Artık eldiven var.
Kim bilir ne olacağına gelirsek Saadettin oldu. Afiyet olsun güzelim Saadettin.
Çok seviyorum bunları. Ama renk yok. O yüzden on, on off. Kim ister zaman bir
Neden daha önce bana kimse bunu söylemedi? İnek dikime yuva temizliğini yapmak için onu dışarı alıp bir kutunun içine koydum. Yine domuzun dişi mi erkek mi bilmiyorum.
Tabii ki bu ayakkabıları giyecek.
Nasıl bakıldığını araştırdık.
Başka ne giyecek?
Hep birlikte öğreneceğiz cinsiyeti.
He? Ne giyeceğim?
Cinsiyet partisi yapsak. Neyse, şurada şöyle bir var ama isimlendirme iyice değilmiş.
Ben ya.
Bu yüzden genital bölgesine bakacağız.
Hmm.
Erkeklerin genital bölgesi İ harfi gibi görünüyor. Emin olmak için nazikçe bastırın, hafif bir çıkıntı varsa erkektir diyor. Evet, erkekmiş. Dişi olmasını ümit etmiştim çünkü erkek inekler çok bölgeci ve agresif oluyorlarmış. Yine domuzun dişi mi erkek mi?
Yes be. Erkek. Wow.
Şaşırdı. Yoksa bana mı öyle geliyor? Ne zaman dışarı çıksam farklı bir kediyle karşılaşıyorum. Bugün de şaşı kediyle göz göze geldik. Çift ters olduğu için bu açıdan pek belli olmuyor ama şimdi size şöyle göstereceğim. Kuşlarıma görsel bir gösteri için bir araya getirmiştim. Gösteri malzemelerimiz çok ulaşılabilir. Burada su ve küçük minikler zerdeçal.
Şurada da bakın burada
Zerdeçalı suyun içine bıraktığınızda kuşların ilgiyi canlandırabilecek görsel bir şölen çıkıyor ortaya.
şurada
O kadar ki bir ara kurban maymunlarına bakıp bakmadığını emin olmak için yanına gidip uyardı. Onu da elimde kaptığımı betimleyebildim. Kendimle gurur duyuyorum. Kuşlarım. Arkadaşlar tam yine domuzu gerçekten domuz. Domuz bakmak haram, ne yapıyorsun sen yorumlarda bir açıklık getir. Bu hayvanın adı yine. Hiç domuz demek olduğu için Türkçe ifade ediyorum. Yine domuz olarak.
Olarak tombul gövdeleri kısa bacaklı oldukları için domuza benziyorlar. Hem de benzerliklerinden dolayı kafalarını kendisine sincap gibi kemirgenler. Kısacası domuz değiller, kemirgenler. Yine domuzun
Yani hamster.
yapmamız gereken bunun için bir cımbız kullanacağım.
İşte Papyrus.
Noktasından ve tek hareketle çıkardım.
Lütfen bana Papyrus'un güzel olduğunu söyleyin.
İçeride parçasını kalmaması önemli. Hiçbir yere
Hayatına hoş geldin.
neyse bile duruyor. Yine iyi bir peçete getiriyorum. Ve bir kaba koyup hastaneye götürüyorum.
Evet, ben birazcık Papyrus sesi yapabilirim.
Vücudumuza kene yapışması.
Evet, o yüzden bu kanalıma like atıp abone olun. Lütfen. Buradan Z Troll en iyisidir. Samet Karataş günlüğümde var. Ve Z Troll'un şeyini Allah belanı ver. Pardon.
Olayı çözmek için hemen
Lütfen benim gibi hatalar yapmayın.
Yine domuzumun evini kuruyorum. Yine de diyebiliriz. Yine domuzları büyükten büyüğe varmış.
Buradan Z Troll dünyanın en iyi YouTuber'ı diyeceğim.
Bu yüzden büyük bir alana ihtiyaçları oluyor. O yüzden böyle bir tel sipariş etmiştim.
Ve Samet Karataş da iyi.
Bana birkaç tane çift Sizce bu kedinin suratında bir yok mu?
Benim en sevdiğim kişiler Fayzay Baldıbık, Z Troll, Es,
Normal kedilere göre daha basit suratı ve daha... Yine domuzu sahiplendim. Evet sahiplendim. Çünkü arkadaşımın yine domuzu doğum yaptı ve yavrulardan birini bana verdi.
Hakan Çalhanoğlu on numara bende.
Aslına bakarsanız yaklaşık bir buçuk senedir bakmayı çok istiyorum ama cesaret edememiştim. Asla ısırmıyor ve çok tatlı.
Hmm. Bir de ben.
Şunun gözlerine bakın.
Ali Tenes Zerton da var.
Ya da büyük öldüğüne bakmayın yetiştirmek
Çok seviyorum.
Kalkıyor kedi ve olmaya başladı bile.
Futbolcu olunca çok güzel.
Geçen olan kadar Osman'a eş almaya karar verdim.
Vallahi mükemmel oldu. Bütün bu Han kanal
Fakat şu an kuş alma için ekstra sinirli ve stresli.
ve YouTuber'lara, sevdiğim YouTuber'lara
Bu nedenle gözlemlediğim kadarıyla bir araya geldiğinde arkadaşlarına zarar veriyor. Eş olarak getireceğim kuşa da aynı kaçış içinde zarar verebilir.
inşallah güzel günler yaşarsınız ve
Bakalım iyileşmesi birkaç ayı bulabilirmiş. Madem iyileşme birkaç ayı bulacak ve zaten kuş yirmi altı Ocak gibi daha büyük bir yaşam alanları olacak.
on milyon abone olursunuz. Olursunuz.
Ben de Osman'a bu arada olarak kendine hamburger yapmak gitmek
Papyrus!
Osman'a karar verdim.
Aa, bu ne kadar büyük.
Yapamda beri çekmek. Avcısı bayrağı C Bana bayrağı çekerse böğürtlen var.
O yüzden bu sansı küçülteceğiz.
Buna da şöyle
Allah!
sonra sonuç şöyle. Toplam ve sağlam müşterisi.
Efendim bana bir şey miydi?
Böğürtlen reçelinin çok müşterisi yok. Tavsiye de hayranlar ama bayrağı yerine ve ekmeğe uğramamışlar. Umarım sebebini anlamışsınızdır. Gördüm ve ciddi bir sebebi var. Hava keseleri bulunuyormuş. Kuş bir şekilde düştü ve hava keseleri patlayabilirmiş. Eğer hava keseleri kaynaklı ve hayvan sağlığı görünüyor. Veterinerin kimin varsa öyle bilirmiş.
Altı çöpçü balığından akvaryumda yalnızca bir tane. Çöpçülerin Molilerle anlaştığını söylemiştim size. Moliler onları öldüremedi. Yani en azından ben öyle biliyorum. Ama bir tane bir şekilde ortadan kayboldu. Eğer öyleyse bunlar biraz
Ve gerçek Sans. Eğer diğer videoda Sans yapmamı istiyorsanız like atıp abone olun.
Kuğular bir davranışı başka türlü izleyemiyor. İkincisi de en güvenli buldukları ortamlarına, yani kafeslerine. Sığ bir kapta biraz size biraz hesabıma dalanan çok tatlı bir geçici dövme fikri buldum. Ben zaten kalıcı dövme pek sevmem. Baş parmağımı ve işaret parmağımın arasında arasından kaymış gibi olmuş. Hatta kuyruk çiziyor. Bu dövme için eşimden rica etmiştim çizebilir miyim diye. Çizdim ama çıkmıyor. Bu adam size hafif kalp göster.
Merhaba, ben gerçek Papyrus'um. Artık Papyrus ve Lütfen.
Hayır.
Lütfen like atıp abone olun.
Bu haliyle aklıma
Sizin için bir sürü videolar çekiyoruz.
çiçeklerin duyar gibiydim. Fakat şimdi daha bir çiçek kısmını kesip çıkardım.
Aa, aa, abone ol.
Bir deniz anası besliyormuşum. Size şöyle göstereyim ama muhtemelen göremediniz. Şimdi deniz anasını göstereceğim.
Hala kapatmadık. Kapatırsak da bari abone olun lan.
Görünsün diye laboratuvar ortamında deniz anası
Hmm. Ben on beş yaşında olunca nasıl görüneceğim acaba? Neyse.
Bir deniz anası.
O zaman abone olun lan.
Dünya haritasına bakarken irkildim ve dünyayı yönetmek.
Lütfen abone olun.